Değerli öğrencilerim, Covid on dokuz salgınından dolayı malumunuz olduğu üzere uzaktan eğitimle derslerimizi yapma gayreti içerisindeyiz. Bilindiği üzere eleştirel okuma dersini altı hafta boyunca birlikte yürüttük. Maalesef şimdi bundan sonraki süreç içerisinde derslerimizi yüz yüze değil de sınıf ortamında değil de e, uzaktan eğitimle yürütmek durumunda kaldık. Değerli arkadaşlar, bugün ben sizlerle eleştirel okumanın niçin eleştirel düşünme ve eleştirel okuma isimli başlıklarını sizlere sunmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eleştiri neydi? Eleştiri, ikil ya da ikircikli durumlar. Bunlar neler olabilirdi? İyi kötü, doğru yanlış, güzel çirkin ya da olur olmaz, yapar yapmaz gibi zarf fiillerle gerçekleşebilen ikil ya da ikircikli durumlarla ilgili sizlerin tarafsız bir şekilde, altını çize çize söylüyorum, tarafsızlık çok önemli. Bizlerin tarafsız olması gerekir ve belirli kanıtlara dayalı karar vermemizdi. Yani eleştirel düşünce sonuç itibariyle bir karar verme mekanizmasını işletmemiz, çalıştırmamızdı. Bizler bir markete gittiğimiz zaman yahut da bir mağazaya gittiğimiz zaman şu kıyafetimi alalım, bu kıyafetimi alalım. Bakınız şu kıyafet mi, bu kıyafet mi? İkil bir durum söz konusu. Bizler onlarla ilgili bir karar verip birisini alıp çıkarız. Yahut da karar veremeyip oradan çıkarız. İşte eleştirel düşünce bizlere bizim karar vermemizi sağlayacak olan bir mekanizmayı, zihinsel mekanizmayı yapmamızı, üretmemizi, yapılandırmamızı sağlayan durumlar ortaya çıkartır. Değerli arkadaşlar, bütün insanlar düşünür. Doğamız gereği böyle yaparız. Ancak kendi haline bırakıldığında düşünce sürecimiz çoğu zaman ön yargılı, çarpıtılmış, taraflı, bilgilendirilmemiş ve indirgenmeci bir yapıyı gösterir, yapı gösterir. Bakınız, ön yargı diyoruz. Ön yargıda ne vardı? Tarafsızlık yoktu. Ön yargıda ne vardı? Kanıt yoktu. Sadece senin yargıların var. Bu işin böyle olması hususunda yahut da şöyle olması hususunda bir yargın var. İşte eleştirel düşünce ne yapıyor? Bizim bu ön yargılarımızla hareket etmememizi, Bizim tarafsız ve kanıtlara dayalı bir şekilde hareket etmemizi sağlıyor. Bu nedenle ne yaparsak yapalım eleştirel düşünceye sahip bireyler olalım. Bizler eleştirel düşünceye sahip bireyler olalım ki yetiştireceğimiz öğrencilerimiz de kendi çocuklarımız da eleştirel düşünceye sahip bireyler olsunlar. Yaşam kalitemiz, ürettiklerimiz ya da yapıp ettiklerimiz tamamen düşünce kalitemize bağlıdır. Eğer düşüncemizin nitelikli olmasını arzuluyorsak bizler sürekli söylüyoruz, bir daha söylüyorum, tarafsız olmak zorundayız. Kanıtlara dayalı bir düşünce tarzı geliştirmek zorundayız. Böyle olmakla birlikte düşüncede mükemmelliğe ancak ona sistematik bir şekilde yatırım yaparak erişilebilir. Tabii ki bu yatırım maddi bir yatırım değil de bizim ön yargılardan uzak kanıtlarla işletilen bir zihinden bahsettiğimiz burada açıkça ortadadır. Değerli arkadaşlar, eleştirel düşünme kişinin düşünce sistemindeki yapıları usta bir şekilde yöneterek ve bu yapılara entelektüel standartlar getirerek düşünme yönteminin kalitesini arttırdığı bir süreçtir. Bakınız, bir süreçten bahsediyorum. Sizler ilkokul yahut da okul öncesi eğitimle başlamış olduğunuz, daha daha gerilere doğru gidebiliriz. E, duysal sensör dönemi de dahil olmak üzere bir şey varsa, onun etkisi varsa tepki olarak ortaya çıkartabiliriz. Bizler uzun yıllar boyunca kanıtlı, tarafsız bir şekilde bir süreç atlata atlata ve sürekli bu süreçler birbirinin üstüne koya koya ne yapıyor arkadaşlar? Bizim eleştirel düşünce kalitemizi arttırıyor ve eleştirel düşünmemizi sağlıyor. Eleştirel okuma, okuduğumuz herhangi bir metin üzerinde düşünmeye, doğruları ve yanlışları üzerinde kafa yorma ve konuyu yorumlamadır. Burada bir takım kavramları açıklamıştım ama bir daha açıklama gereği duyuyorum. Okuma nedir? Okuma bizim en genel e, ifadesiyle gördüklerimizin üzerinden anlam kurma becerilerimizdir. Şimdi değerli arkadaşlar, gördüklerimiz diyoruz değil mi? Biz çiçeği görüyoruz, bizler arabaları görüyoruz yahut da arkadaşımızın saçını tarayış şeklini yahut da eşarbını bağlama tarzını görüyoruz. Bizler bu görmüş olduklarımızın üzerinden eğer bir anlam kurabiliyorsak işte orada okuma becerisini gerçekleştirmiş oluruz.
Biz bu nedenle ne diyorduk? Görme bir duyum işiyken anlama bir algıdır. Okuma ise duyum artı algı olarak karşımıza çıkıyor. Duyum olmadan algı olmaz. Duyum algı olmaksızın da okuma becerisi olmaz. Eleştirel okumada nedir değerli arkadaşlar? Senin gördüklerini anlamlandırdığın zaman bu anlamlandırdıklarının tarafsız olması ve belirli kanıtlara dayalı olması. O zaman biz okuduklarımızdan nasıl bir kanıt e, okuduklarımıza göstereceğiz ya da tarafsız nasıl olacağız? Tabii ki deneyimlerimizle, ön bilgilerimizle kanıtlar oluşturacağız. Zaten yapılandırmacı yaklaşımda eğitimin tanımı şu değil miydi? Ön bilgilerle yeni bilgiler oluşturma süreci. O zaman bizler eleştirel okuma yetisine ya da yeteneğine sahip bireyler olacaksak unutmayalım ki bizlerin ön bilgilerinin yerinde hazır bulunuşluk düzeyinin yüksek olması gerekir. Bu nedenle bizlerin sürekli okuması, sürekli dinlemesi ve sürekli görsel okumalar gerçekleştirmesi gerekir ki anlam kurma düzeyimiz artsın değerli öğrencilerim. Değerli arkadaşlar, ve burada eleştirel okuma ne diyorduk? Eleştirel okuma okuduğumuz herhangi bir metin üzerinde düşünme. Bakınız düşünme diyor. Eğer düşünmediğiniz zaman sizler eleştirel okuma gerçekleştiremiyorsunuzdur. Doğruları ve yanlışları üzerinde kafa yorma. Bakınız eleştirinin tanımında da ne vardı? İkil durumlar vardı. Burada da yine ikil bir durumdan bahsediyor. Doğrular ve yanlışlar. Doğruları ve yanlışları üzerine kafa yorma ve konuyu yorumlamadır. E tabii ki burada yorumlama ne üzerinden olacaktır? Sen bir şeyi ne, nasıl yorumlayabilirsin? Ön bilgilerinle, deneyimlerinle, tecrübelerinle ancak yorumlayabilirsin. Ve şu anda seni var eden durum nedir? Arkadaşlar, senin daha önce okumuş olduklarındır. Daha önce anlam kurmuş olduklarındır diyebiliriz. Bir insan çok iyi yorum yapabiliyor diyorsak o insan daha önce çok okumuştur, çok dinlemiştir, çok fazla anlam kurmuştur deriz. Bu yönteminde okuma yalnızca anlamış olmakla sınırlı değildir. Tabii ki anlamış olmayla sınırlı değil, tabii ki yorumlamayı da içerisine alan geniş bir yelpaze sunar bizlere. Eleştirel okumada metnin bitmesiyle aynı zamanda anlatılanlara bir düşünce, bir etkinlikle katılmış olunur. Unutmayınız ki değerli arkadaşlarım, okuma okuduğuna gönüllü katkı yapmadır. Ve sen eleştirel okuduğun herhangi bir metne de sen çeşitli anlamlandırmalar yahut da yorumlar eklediğin için sen okumuş olduğun üzerinde de ne yapmış olursun? Gönüllü katkı sunmuş olursun.
Eleştirel okuma metnin dediklerini yeterli bulmanın ötesine geçebilip anlatılanlar üzerine düşünmeyi ve yazılanların gerçekten ne anlama geldiğini analiz etmeyi gerektirir. Şunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Ee, bütün metinler doğrudan değildir. Bazı metinler örtük anlamlar içerir. Hatta birçok metin, bütün metinlerde diyebiliriz, örtük anlamlar muhakkak içinde, içinde vardır. Bizlerin de burada eleştirel okumadan aslında kastedilenlerden bir tanesi de bizim e, ne yapmamız? Örtük olan anlamı bulmamız. Şimdi bu en son bu yansıda görmüş olduğunuz cümle analiz etme ifadesi. Şimdi herkesin Bloom taksonomisini hatırlamasını istiyorum. Eski Bloom taksonomisinde ne vardı? Bilgi, kavram, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme basamakları vardı. Özellikle iki bin bir yılında Bloomfield ve arkadaşlarının Bloom taksonomisini revize etmesi, yani gözden geçirmesiyle birlikte Bloom taksonomisi ne oldu? Hatırlama, anlama, uygulama, analiz, değerlendirme ve yaratma olarak karşımıza çıktı. Özellikle değerlendirme basamağını önemsiyoruz. Değerlendirme basamağının iki tane özelliği vardı. Bunlardan birincisi değerli arkadaşlar kritik. Kritik. Kritik ne? Kontrol etme. İkincisi ise eleştiriydi arkadaşlar. Bizlerin e, eleştirel düşünce demiş olduğu durum özellikle Bloom taksonomisinde değerlendirme basamağında yer alıyordu. Zaten ölçme ve değerlendirme derslerinde göreceksiniz ya da hatırlıyorsunuzdur değerli arkadaşlar. Ölçme ve değerlendirme ifadelerini tanımlarken değerlendirmenin bir karar verme olduğunu hatırlıyoruz. O zaman genel anlamda değerlendirme eşittir bir karar verme ve Bloom'un değerlendirme basamağında ne var? Eleştirel düşünce var. Şimdi unutmayınız lütfen, değerlendirme basamağından önce var olan hatırlama, anlama, uygulama, analiz. Bakınız analiz diyorum. Analiz çok önemli ve değerlendirme. Değerlendirme daha önce saymış olduğumuz hatırlama, anlama, uygulama ve analiz basamakları da basamaklarını da içerisine alan geniş yelpazeli bir kavramdır. O zaman sen eleştirel düşündüğün zaman sen ne yapmışsındır? Analiz yahut da bir şeyi hatırlama, bir şeyi anlam, bir şey üzerinden anlam kurma yahut da bir şeyi uygulama yeteneğine sahip olma yahut da bu yansıda da görüyorsunuz, o şeyi analiz etmeyi de gerçekleştirmiş oluyorsun.
Bu düşünceleri bir daha tekrarlayacak olursak, değerlendirme basamağı içerisinde yer alan eleştirel düşünce kendisinden önce var olan analiz, uygulama, anlam kurma ve hatırlama süreçlerinde içerisinde barındırır. Eleştirel okuma okuduğumuz metni beğenmediğimiz anlamına gelmez arkadaşlar. Ne eleştirel okuma ne de eleştirel düşünme herhangi bir fikri, argümanı ya da metni hatalı veya yanlış oldukları için olumsuz eleştirmemiz demek değildir. Peki nasıl olur eleştirel okuma? Birlikte şimdi ona bakacağız. Daha önce bir metni okurken yazar bize ne anlatmak istemiş veya bu metnin ana fikri ne gibi sorular sorduysanız eleştirel okumaya doğru ilk adımı attınız demektir. O zaman bizler bir yazıyı okurken yazar bizlere ne anlatmak istemiş sorusunu kendimize sürekli sormuş olmamız gerekir. Şimdi e, okuma süreçlerini hepiniz çok iyi hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Okuma süreçlerinde özellikle amaç oluşturma. Bakın çok önemli. Sen bir amaç doğrultusunda okumalarını gerçekleştiriyorsundur. Ve ikinci bir mesele, okudukların üzerinden senin sürekli tahminlerde bulunman. Sen neyi tahmin edeceksin? Yazar bir sonraki adımda ne söyledi? Yahut da bu kurguda ne anlatmak istedi? Ne oluyor? Gibi birçok soruyu sen kendi iç sesinle kendine sorarsın. Tabii ki biz bunu okul öncesinde düşündüğümüz zaman da öğrencilerimizin özellikle sesli düşündüklerini varsaydığımız zaman biz onlara bir resim gösterdiğimizi varsayalım. Bir görsel okuma şöleni ortaya çıkartacağız. Öğrencimize soracağız. Sen bu resimden ne anlıyorsun? Ve daha sonraki zamanlarda da öğrenci bu soru sorma alışkanlığını geliştirecek ve ne görürse ne demek istiyor sorusunu kendisine sorup kendisi cevaplama gayreti içerisinde olacaktır. Bir metni okurken yazar bize ne anlatmak istemiş veya bu metnin ana fikri ne gibi sorular sorduysanız eleştirel okumaya doğru adımı atmışsınızdır. Eleştirel okuma yaparken okuduğunuz metinle ilgili mantıklı bir argüman sunmanız gerekir. Buradaki mantıktan kasıt kanıttır değerli arkadaşlar. Eğer kanıt yoksa eleştirel okumanın var olduğundan da bahsetmemiz mümkün değil. Bizler sürekli kendi zihinsel yapılan, yapımızla yahut da kendi iç sesimizle mantık ararız. İşte o mantık kanıtlar üzerine inşa edilir. Tarafsızlık üzerine inşa edilir diyoruz. Üniversite öğrencilerinin öğrenim hayatı boyunca ihtiyaç duyacağı bu beceri kişiyi ders dışında da öğrenmeye daha açık bir hale getirir.
Çünkü her ne olursa olsun eleştirel düşünen yahut da eleştirel okuyan birisi sürekli kendi iç sesiyle kendisine sorular soracak. Hiçbir şeyi olduğu gibi kabul etmeyip kendi mantık silsilesi içerisinde kabul edecek. Okuduğu her şeyi olduğu gibi almayacak, irdeleyecek ve inceleyecektir. Ve bizim de öğrencilerimizde ister okul öncesi öğrenciler olsun, ister ilkokul, ortaokul, lise ya da üniversite öğrencileri olsun, bizlerin de yapmak istemiş olduğu öğrencilerimizin eleştirel düşünce yetisine ya da yeteneğine sahip olmaları, hiçbir şey olduğu gibi değil de kendi tarafsızlık güçleriyle ve kanıtlarla onu kabul edebilme ya da kabul edebilme demeyelim. Çünkü kabul etmede bir benimseme durumu vardır. O konuyla ilgili daha doğru bir ifade bu olacaktır. Karar vermesi meselesidir. Unutmayalım, eleştirel düşünce bir karar verebilme durumudur. Değerli arkadaşlar, akademik bir metin okurken yazarın fikir ve yorumlarına da maruz kalırsınız. Tabii ki her yazar kendini bir nebze de olsun yazıyordur. Haliyle farklı yazarların farklı eğilimleri olacaktır. Okuduğunuz metne her zaman eleştirel bir gözle bakmalı ve kısıtlamalara, metinden çıkarılan kısımlara, tutarsızlıklara, dikkatsizliklere ve karşı argümanlara dikkat etmelisiniz. Öğrencilik sürecince akademik bağlamda sizden farklı bakış açılarını görmeniz ve okuduklarınız üzerine bir yargıya varmanız istenecektir. Bakınız, burada çok önemli bir ifadeden bahsediyor. Farklı bakış açıları, üniversite öğrencilerimizin de farklı bakış açılarıyla yoğrulmuş olması, bir olaya ya da duruma yahut da olguya tek bir bakış açısıyla değil de, tek bir bakış açısı demiş olduğumuz durum aslında savunucu bakış açısıdır yahut da duygusal bakış açısıdır. Asla biz öğrencilerimize bunun olmasını istemiyoruz. Öğrencilerimizin farklı bakış açılarıyla olaylara, olgulara, durumlara bakmasını istiyoruz ve bir yargıya varmalarını istiyoruz. Yani bir karar vermelerini istiyoruz. Şimdi sürekli e, özellikle sınavlara gireceksiniz. Farklı bakış açıları denildiği zaman lütfen aklınıza eleştirel düşünce, eleştirel okuma gelsin değerli öğrencilerim. Eleştirel okuma yapan biri nelere dikkat etmelidir? Eleştirel okumadan sonra metinde geçen anahtar noktaları kendi kelimelerinizle not alabilmelisiniz. Arkadaşlar, bizler not alma becerisini önemsemeliyiz. E, not alma nedir? <clears throat> Not alma sizin herhangi bir yazıyı okurken ya da herhangi bir yazıyı yahut da bir konuşmayı dinlerken kendinize göre önemli noktalarını kendinize göre, kendi üslubunuza göre bakınız. Tarzınız farklı çünkü. Herkes aynı şeyden aynı durumu çıkartmayabilir.
Not almanız, yazmanız kısaca. Her şeyi yazmayabilirsiniz. Size göre önemli gördüklerinizi yazarsınız. Not almalıdır. O zaman eleştirel düşünen birinin özelliklerinden bir tanesi de not alma becerisinin yüksek olmasıdır. Bizler sınıflarda görüyorduk. Bazı arkadaşlarımız not alıyordu, bazıları almıyordu. Eğer bizler eleştirel düşünce sahibi bireylersek bizlerin kendimize göre az ya da çok not almamız gerekmektedir. Değerli öğrencilerim, metnin anlattıklarını kendi örneklerinizle yeniden ifade edip konuyu elinizdeki diğer metinlerle karşılaştırabilecek kadar hakim olmalısınız. Şimdi burada da çok önemli. Kendi örneklerinizle yeniden ifade etmek. Hatta burada bir beş E modelini sizlere anımsatayım değerli öğrencilerim. beş E modeli neydi? İlk başta keşfediyordunuz. beş E'ye göre bir, birinci madde keşfetmeydi. İkinci madde arkadaşlar öğretmenin açıklamasıydı. Üçüncü madde arkadaşlar e, tabii ki burada en başta bizim bir dikkat basamağımız vardı. İlk başta öğrenci dikkat edecekti. Sonra öğrenci keşfedecekti. Sonra öğretmen açıklama yapacaktı. Sonra çok önemli dördüncü basamağımız derinleştirme. Derinleştirme neydi? Öğrencinin yahut da öğretmenin farklı sunmuş olduğu farklı örnekleri öğrencinin yapabilmesi gücüydü. Eğer biz metnin anlattıklarını kendi örneklerimizle yeniden ifade edebiliyorsak arkadaşlar işte orada beş E öğrenme döngüsünde de derinleştirme basamağını yapıyoruz demektir. Tabii ki derinleştirmeden sonra değerlendirme basamağı geliyor beş E öğrenme döngüsünde. O zaman eleştirel düşüncenin iki özelliğini bir daha özetlemek istiyorum. Not alacak ve beş E öğrenme döngüsünün derinleştirme basamağını yapabilecek. Üçüncü özelliğimiz metni tamamen analiz edebilmeli. Analiz etmek. Bu da bunun taksonomisinden biraz önce örnek vermiştim. Analiz edebilmesi ve okuduklarınızdan tüm metni kapsayıcı bir anlam çıkartabilmeniz lisiniz. Ee, yani sadece e, belirli bir paragrafın yahut da kelime grubunun değil de metnin tamamının ne anlam ifade ettiğini de bizlerin yapması gerekir. Bir diğer özelliğimiz de metinden çıkarılan anlam ve yorum evrensel ilkelerine uygun olmalı, evrensel ilkelere uygun olmalı diyoruz. Arkadaşlar asla evrensel ilkelerle çelişmemeliyiz, ters düşmemeliyiz de diyebiliriz. Eleştirel okumanın önemli bir unsuru da metne bilimsel bir bakış açısıyla bakabilmektir. Bu da akademik araştırmaları korumak, okumak ve bunları bilmekle ilişkilidir.
Arkadaşlar, akademik araştırmalarda en etkili okuma yöntemi S Q üç R'dir. Şimdi kısaca hemen bunlara da bakmış olalım arkadaşlar. Bunlar üç S, bir göz gezdir, iki soru sor, üç oku, dört hatırla, beş gözden geçir. Tabii ki arkadaşlar bunların her birini detaylı bir şekilde sizlere ifade edeceğim. Ama ne zaman ifade edeceğim arkadaşlar? Bir sonraki dersimde ifade edeceğim arkadaşlar. İlgiyle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne diyoruz? Sağlıkla kalınız, evde kalınız, hayatta kalınız. Herkese iyi okumalar, iyi izlemeler diliyorum. Hayırlı günler.